Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nebevi rahmetullahi aleyh buraya iki hadislik bir bölüm koymuş. Bu bölüm insanların konuşurken anlaşılır şeyler konuşmalarının önemini anlatıyor. Şimdi şöyle düşünmemiz gerekir. Nevevi rahmetullahi aleyh salih Müslüman olmak için nelere dikkat etmek gerekir ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetlerine dikkat eden bir Müslüman, onları yaşayan bir Müslüman olmak için nelere dikkat edilmeli, neler yapılmalıyı anlatmak için Riyazu Salihin isimli bir kitap yazmış. Bu kitabın ana konusu Hadis-i şerifler. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinden ölçüler getirmiş. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından kurallar getirmiş. Onlar peygamberden öğrendiler diye aleyhisselam ve ayetlerden de alıntılar yapmış. Bunları bölüm bölüm önümüze koyuyor Nevevi. Dolayısıyla Nevevi bu Riyazu Salihin isimli kitabında filan bölüm diye bir başlık açtığında bize demek istiyor ki Müslümanın uyacağı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait kurallardan birisi de budur. Dikkat et mesela ne demişti anaya babaya iyi davranmak demişti. Mesela ne demişti sabretmek demişti. Bunlar peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den alıp bize taşıdığı şeyler. Şimdi burada bir başlık var. Anlaşılır şekilde konuşmak. Anlaşılır şekilde konuşmak diye bir başlık açmış. Demek ki Nevevi rahmetullahi aleyh peygamberin izinden gitmek diye bir şey anladığı zaman onun içinde anlaşılır şekilde konuşmayı da sünnetten görüyor. İyi Müslümanlıktan görüyor. Anlaşılır şekilde konuşmak ne demek? Bir, konuştuğun dilin imla kurallarına uygun konuşmak demek. Arapça olur, Türkçe olur, Lazca olur, Gürcüce olur, Kürtçe olur, Zazaca olur, İngilizce olur, Fransızca olur. Hiçbir dil Arapçanın dışında hiçbir dil din dili değil bizim için. Analarımızdan doğunca öğrendiğimiz diller bunlar. Dolayısıyla dilimiz hangisiyse onu konuşuruz. İbadet yaparken Arapça ibadet yapıyoruz. O ayrı bir mesele. Dolayısıyla Müslüman insanın sünnet ehli, sünnete göre yaşamaya çalışan kadın erkek Müslümanın konuştuğu dilin ana dili'nin kurallarını bilmesi gerekiyor. Sadece Arapça nahi öğrenmek yetmiyor. İnsanın Türkçe konuşuyorsa Türkçenin kurallarını da biliyor olması, uyguluyor olması lazım. Nazik, beyefendi kelimeler seçmek lazım. Bu da dil bilgisi, kelime bilgisinin güçlü olması gerektiği anlamında. Kaba, saba kelimelerden uzak durması lazım. Mes mesela konuşurken yuvarlamadan konuşması lazım. Bunu söyleyen örnek olarak anlaşılsın diye e, izah etmekte fayda buluyorum. Mesela ne yapıyorsun sözü, ne durumdasın, nasılsın gibi bir anlam. Bunu Müslüman başka bir insanla konuşurken ne yapsın? Ne yapsın diye yuvarlıyor. Neden yuvarlıyor? Çünkü e, yani sık sık konuşuluyor. Ya okulda Türkçe dersinde miyiz biz ya, ne bu ya, talebe miyim gibi rahat hissediyor kendisini. Tamam rahat hissetsin, bir sakıncası yok. Ama karşındaki anlama zorluğu çekiyorsa suçlu sensin. Burada e, bu konuştuğumuz dil hangisi ise mesela Türkçe'yi biz şu anda konuşuyoruz, Türkçe'yi virgülüne, noktasına dikkat ederek konuşmak gerekiyor. Ama bu sadece konuşurken değil annelerin özellikle çocuklarının konuşma kabiliyetinin geliştiği günlerde işte 2 yaşında 3 yaşındaki döneminde ilk öğretmenlerinin çocukları için anneler olduğunu unutmamaları gerekir. Onun için onların yanında konuştuğumuz sözler, onları öğrettiğimiz tarz, kullandığımız kelimeler, ifadeler, mimik hareketlerimiz çocuklara kimlik kazandırıyor. O konuşulan dilin güzelliklerini veya kabalıklarını tanıtıyor demektir. Bu sebeple çocuklarımızın dil zevklerini ve dil letafetlerini öğretmenlerinden önce aileler sağlamalı, öğretmenler de kuralları açıklamalıdırlar. Çocuklara öğretmelidirler. Ne yazık ki bugün Türkçe konuşulan bir ülkede yaşadığımız halde e, Türkçe dersinin okullarda en zor derslerden biri gibi kabul edilmesi, matematikten bile daha çok sınıfta kalınılan bir ders durumuna gelmesi üzücü olduğu kanaatindeyim. Mesele Arapça veya Türkçe meselesi değil. İnsanlar hangi dilde konuşuyorlarsa o dilin hakkını vermeleri gerekiyor. Sünnet böyledir. Yani illa Arapçayı düzgün konuşacağız diye bir kural yok. Yaşadığımız ülkenin dilini de düzgün konuşacağız. Çünkü konuştuğumuz dil düzeyi bizim insani kimliğimizi, karakter ve hayat tarzımızı yansıtıyor. E, Müslümanın nazik, narin, insani tavırlı olması da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden birisidir. O yüzden de Nebevi rahmetullahi aleyhi anlaşılır şekilde konuşmak sünnettendir diye bize bir bölüm açmış. Buraya iki tane hadisi şerif koymuş. Karşımızdakinin anlayacağı şeyi anlayacağı dilden ve seviyeden konuşmak zorundayız basından veya ders kitaplarından öğrendiği bilimsel kelimeleri kullanarak insan iyi konuşmuş olmuyor anlamını bilmediği bir kelimeyi kullanıyor e ne demek bu senin bu kullandığın kelime ne demek? diye sorulduğunda ne bileyim diyor. E ne bileyim dediğin kelimeyi niye kullanıyorsun? Senin yaşın, kültürün, yaşadığın ortamın neyse ona uygun nazik konuşacaksın. Yapmacık, zorlama ifadeler hadis-i şerifte ne yapılıyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan hoşlanmadığını bize beyan ediyor. Aleyhissalatu vesselam. Dolayısıyla bugün bu derste Nebevi bizim için bir çığır açıyor. Nedir o? Tamam Arapça öğrenelim, Kur'an-ı Kerim öğrenelim, tecvid, ta'lim, tashih huruf yapalım. Bunlar can kurban, bunlar din zaten. Ama insan çocuklarıyla konuşurken, arkadaşlarıyla konuşurken, yani biz birisine içimizi, meramımızı anlatırken, karşılıklı konuştuğumuz dilin Kalitesi benim kalitemdir. O nasıl kaba saba konuşunca ilk sözde puanını kısıyorum. Ya bu adam değil herhalde diyorum. Aynı şekilde benim için de böyle bir karar verilebilir. Halbuki ben mümin olarak mümin kimliğimi üstün tutuyor olmam lazım. Bunun için argo kelimeler, yani dil e, bilimcilerinin Mesela Türkçe sözlük yazanların e, bunlar Türkçe kültürüne ait değil dediği, işte sadece yani bize uygun bu derste konuşulacak şeyler değil ama lanlı, lunlu, shitlan böyle kaba, saba şeyler Müslümanın ağzında olmamalı, olmamalı. Bu Sünnet'e uygun, evet. Yani böyle bir kelime konuşan kafir oldu gibi haşa bir beyan yok ortada ama ortada bir nezaket arayışı var. Ortada bir daha iyi Müslüman, daha faziletli Müslüman, daha nazik Müslüman, konuştuğu zaman dinlenir Müslüman arayışı var. O arayışın sonuçlarını konuşuyoruz. Ee, yalnız bir altı çizilecek önemli var hafız burada. Yani güzel konuşacağım diye zelil olmakta. da uygun değil. Yani medeni konuşacağım diye, yani kadın kadın gibi konuşmalı, erkekleşmemeli, erkek kadınlaşmamalı, çocuk böyle 5-10 şiir ezberleyip onlarla edebiyat yapmamalı. Doğal. Doğal ve temiz. Doğaldır güzel olan. Doğaldır güzel olan. Bir başka husus, e, Arapça dilinin lehçeleri var. Şimdiki sokak Arapçası, Arapça değil bir defa Mısırlıların konuştuğu şeyler Arapça değil. Suriyelilerin, Iraklıların, Suudi Arabistanlıların konuştukları yani Arapça değil onlar. Onlar yani bedevi dili bile değil. Kendi kendilerine uydurmuş. Her sokak bir lehçe olmuş. Ama asıl Kureyş Arapçasının da lehçeleri var. Kur'an-ı Kerim okunurken hafızların o bazı ayetleri tekrarı bu lehçelerden kaynaklanıyor. Bu bir ilim tarzı şimdi. Aynı şekilde Türkçe'nin de bir lehçesi var. Mesela Karadeniz'in bir şivesi var. Ee, Diyarbakır'ın bir şivesi var. Ee, daha Gürcistan'a yakın yöredeki Müslümanların bir şiveleri var. Asla bunlar ayıp şeyler değildir. Evet İstanbul lehçesi diye bir İstanbul lehçesi var. O Türkçenin aslı kabul ediliyormuş zamanında. Şimdi ne İstanbul kaldı, ne Sivas kaldı. Her yer televizyonun dilini, filmlerin, dizi filmlerin dilini kullanıyor herkes. Ama esasında e, Anadolu'nun bir köyüne oturduğunda, mesela Erzurumluların e, bir çay içerken ki muhabbetleri, ya insan böyle kendisini bir e, kuş cıvıltısı ortasında hissediyor, tatlı muhabbet ediyorlar bu ayıp değil. Bunun düzeltilmesi de gerekmiyor. Aynı şekilde yani gidiyorsun güneye doğru, Diyarbakır'a, Seyirt'e doğru kaydığında bakıyorsun ki dil sanki başka bir dilmiş gibi oluyor ama sen anlıyorsun gene dediğini. Sen onu taklit edemiyorsun. İşte şive farkı, lehçe farkı dediğimiz bu. Bu ne ayıptır ne de bir lehçe öbür lehçeden daha üstündür. Hayır, o toprağın e, ürettiği patates budur, bu toprağın ürettiği patates böyle bir patatestir dediğimiz gibi. Bu e, üzerinde tartışma yapılacak bir şey değil. Ama biz neyi kınıyoruz? Diyarbakır'da da, Sivas'ta da, Erzurum'da da, Artvin'de de, Trabzon'da da kapa olan, şeriat e, kültürümüze uymayan, ahlak anlayışımıza uymayan sözcüklerin kullanılması, Sözlerin ağızda yuvarlanıp anlamsız hale getirilmesidir ayıpladığımız şey. Sünnete uymayan budur. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde de farklı lehçelerle konuşuyordu ashab-ı kiram. Kimsenin onları ayıpladığı da yoktu. Nasıl ayıplayacaksın Kur'an-ı Kerim o lehçelerin bir tanesini esas alıp Kureyş lehçesini mesela esas alıp indi aynı dönemde Arapçanın başka Taif'te başka bir lehçesi vardı. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Taif'e niye e, süt annesine götürdüler Halime anamıza, niye götürdüler? Daha iyi dil öğrensin, temiz havada büyüsün diye. Demek ki köy gibi Taif uzak Mekke'den yabancıların girip çıkmadığı bir yer orijinal o İsmail aleyhisselam'dan kalma, Arapça konuşuluyor orada herhalde gibi düşün, düşünüyoruz. Yani böyle düşünülüyor. E, bu sebeple e, kendimiz için Çocuklarımız için ve benzeri eğitim açısından etkin bulunduğumuz ortamlar için iyi Türkçe diye bir kural kurmalıyız. Bugün müftü efendilerin bulunduğu bir toplantıda bunu dillendirdim. Bayağı kalabalık bir müftü efendi grubunda dedim ki, hoca efendiler, evet imanın şartlarından değil. Belki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın imam tayin ederken ki kurallarından biri değil ama imamlarınıza düz, Türkçeyi düzgün konuşmalarını emretmelisiniz. Yani bir imam efendi cuma hutbesi okuyor. Şimdi biz burada nevevi bölüm açtı bakıyoruz beyanda, güzel konuşmada. İmam efendi nokta ile noktalı virgül arasında, virgülle noktalı virgül arasında işte neyse bir fark olduğunu düşünmüyor. Yazıda siyah puntoyla hutbede siyah punto ile yazılmış yeri yüksek sesle okuyacağını, tonunu yükselteceğini hissetmiyor. Yani Türkçe o kadar basit bir dil değil ki. Yani bilhassa hutbenin Allah'ın dinini anlatmak, Peygamber aleyhisselamın sünnetini anlatmak için e, çıkıldığı bir makam, o makamın kesinlikle hakkı verilmesi lazım. Bu hak, e, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin adına konuşuyorsun orada sen. Kağıdı böyle okumuş olmak için okumak yanlış. Mesela çok orada örnek verebilir misin dedi bir müftü efendi. De. Dedim ki bakınız dedim. 22 yaşında bir imamı minbere çıkarıyorsunuz. Yasal bir sorun yok, dini bir sorun da yok bunda. Ama cemaatin %90'ı 60 yaşında, 70 yaşında olan bir camide mümin kardeşlerim diyor. Muhterem kardeşlerim diyor. Ya 20 yaşında bir çocuk 60 yaşında bir adama bu örfte veya 60 yaşında bir kadına bizim örfümüzde kardeşim diye hitap etmez. Amca da denmez. Mu muhterem müminler desin. Bu hutbe nerede hazırlanıyorsa imamların bir kısmının genç olduğunu da dikkat etmesi lazım. Yani gencecik çocuk torunu var o adamın o yaşta. E bu günah değil belki ama Türkçede böyle bir dil değil yani bunu Türkçe kaldırmıyor. Mümin insanlar diye hitap etsen, ey ehli iman desen, ortaya hitap ol ama kardeş dedin mi bir yaş farkı oluyor. Bu çok ince ayar gibi duruyorsa da ince ayar gibi değil. Bize mesela şimdi Hasan Hoca ile ben bayağı yaşlı görünüyoruz. Küçük çocukları getiriyorlar da talebelerimiz al dedenin kucağına git diyor. Ya git ne dedesi diyorum ben. Doğru o çocuğun dedesi yaşındayım ben. Yani belki ondan daha büyük çocuk da benim. Yani ben 20 yaşında torun olabilecek bir yaştayım ben şu anda. Ama yani sen böyle hitap etme bana geçiyor içimden. Bunu bir sistem konusu yapmıyorsak da dede kime deniyor? Amca kime deniyor? Ağabey kime deniyor? Mesela insan yaşıtına ismiyle hitap etmiyor bizim Türkçemizde değil mi? Ben mesela Hasan Hoca'ya Hasan Hoca diye hitap etsem bir sakıncası yok ama sen hitap etsen ve senden 30 yaş büyük. Dolayısıyla bu dil düşüklüğü diyelim. Haram değil. Faiz gibi bir haram değil ama dil düşüklüğü kabul ediliyor. E buna Müslüman olarak dikkat edeceğiz. Allah nebeviye rahmet etsin. Bu hakikatları bize hatırlattı. Ben özellikle anne babaların bu hususa dikkat etmelerini, çocuklarının yanında argo konuşmamalarını, köyde köy lisanıyla konuşulan lehçeden değil ama köyün itilmişliğinden kaynaklanan kelimeleri kullanmamalarını, kullanınca da bunun bir espri konusu olduğunu, aslında dilimizin bu olmadığını çocuğa hatırlatmalarını öğretmenler için geçerli ama özellikle de insanlara cevamiül kelimle yani seçmece ve kaliteli sözler kullanan peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin makamında bulunan imam efendilerin Buna çok dikkat etmeleri lazım. Vaiz efendilerin dikkat etmesi lazım. Şimdi bu hadis iki hadis-i şerif okuyalım Hafız Salih inşallah istifade edenler olur, eden oluruz. Enes radıyallahu anh'ın belirttiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözünün iyi anlaşılması için konuşmasını üç defa tekrarlardı. Bir topluluğun yanına varıp onları selamlayacağı zaman üç defa selam verirdi. İşte bak anlattığımız bu. Yani burada yeni gelenler var, lehçe anlamayanlar var, çocuklar var diye. Ya resmen bak, Esselamu Aleyküm buyuruyor. Ve Aleyküm Esselam diyecekler. Esselamu Aleyküm, Esselamu Aleyküm tekrar ediyor. Ve bunu her sözünde yaptığı oluyormuş. Karşılıklı konuşuyorsa bir defa konuşuyor tabii ama kalabalığa konuşuyorsa arkadaki dikkat çekmemiş, du duymamış olabilir diye bir daha söylüyor. Halbuki bize göre bak bir defa söyledim işte. Değil. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gayesi ne? Karşısındakilere Allah'ın dinini anlatmak. Bu bir gaye mi? Peygamber Efendimiz aleyhisselam'da gaye. Bu gaye için gerekiyorsa üç defa da tekrar ediyor. Nebevi bu hadisi şerifi bize niye getirdi, önümüze koydu? Böyle bir sünnet var unutmayalım diye. Öbür hadis-i şerifi okuyalım. Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin konuşması herkesin anlayacağı şekilde açık seçikti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin konuşması herkesin anlayacağı şekilde açık seçik bir konuşmaydı. Tamam. Başka bir kurala gerek kaldı mı hafız Ali? Peygamber Efendimiz namazda rükû'yü paldır küldür yapmazdı. Tadili erkana göre yapardı. Bize ne anlam veriyor bu? Sen de rükû böyle yapacaksın. Anamız Aişe radıyallahu yolla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için açık seçik konuşurdu. Buyuruyor. İyi konuşurdu buyuruyor. O zaman bize ne anlaşılıyor bu? Sen de sünnete uymak için iyi konuşacaksın. Kaliteli kelime konuşacaksın. Ee, Türkçe ise dilin Türkçe dersini önemleyeceksin. Türkçe dil bilgisi önemleyeceksin. Mesela anneler, babalar evlerine dergi alıyorlardır, gazete alıyorlardır, yazı alıyorlardır. Yani Türk yani din açısından elbette haram olan, şirkin, küfürün reklamını yapan bir yazı sokmuyorlardır herhalde evlerine ama mesela Türkçesi iyi olan bir çocuk romanı girsin evimize. Mesela radyoda Türkçeyi iyi kullanan radyonun velev ki Müslüman olsun. Yani hepsi Müslüman diyelim. Üç tane Müslüman radyo var. Dili en sade, en güzel olanı tercih etmesi sünnete uygun demek. Biz bu hadis-i şerif hocam e, tanışma programlarında da iyi, iyi anlamamız gerekiyor. Böyle kardeşler arasında oturup hadi bir tanışalım diyoruz. Dediğimizde bir isim, soy ismi iki üç defa tekrar ettirmek zorunda kalıyoruz. Ya bu bir sorun. Yani ondan ben çok üzülüyorum da üniversite talebesi mesela geliyor ya bir defa ya adını söyle demeden adını selamünaleyküm aleyküm selam Allah'tan selam verip oturuluyor evet oturuyor hoş geldiniz hoş bulduk ee, evet hoş geldiniz hoş bulduk evet buyurun ne diyeceksiniz ee, ben ya kardeşim kimsiniz siz Ahmet bir tane mi Ahmet var dünyada başka kimse yok mu? Ha Yıldız. Ha Ahmet Yıldız mısınız? Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz? Ya polis miyim ben sana soracağım. Sen de kimliğini çıkarıp cevap ver. Selamun aleyküm. Aleyküm ve rahmetullah. Benim adım Ahmet Yıldız. Ben e, Ankara'dan sizi ziyarete geldim. Şöyle bir meselem var. Ha Allah razı olsun ya. Yani bazen öyle bunalıyorum ki çok yoğun olduğum günler yani çıkarıp bahşiş ve resim geliyor adını söylediyse. E bu tabi sünnete aykırı şeyler bu. Sonra burada mümin kardeşlerimize ikaz etmekte fayda var. Şimdi benim adım Nurettin. Telaffuzu zor bir isim bu. Nurettin. Nur der gibi değil. Ama ben bunu 60 yaşına geldim. Belki 1 milyon kere kullanmışımdır adım Nurettin diye. Karşımdaki duya duya, ben söyleye söyleye bu kelimenin ayrıntısına, bu ismin ayrıntısına girmem artık. Mesela ben adımı söylerken ''Nureddin'' diyorum. Ya ne adın senin dedirtiyor karşısındakine. Nureddin diyemiyorum. Çok fazla ısınmış oluyor benim ağzımda ve kulağımda o kelime. Ama karşımdaki insanın buna dikkat etmesi lazım. Bir de mesela çene yapısı itibariyle sesi kısık çıkan insanlar da var. Selamun aleyküm ve benim adım Nureddin dedirtemiyorsun